Kareler ülkesinin en yeni üyesi Kari, babasının getirdiği kitaptaki resimleri görünce çok şaşırmıştı. Demek ki kareden farklı şekiller de vardı. Yeniliği sevdiği için de denemeye karar verdi. İki, önce iki köşesini birleştirip bir eşkenar üçgen oldu. Hemen sonra diğer iki köşesini de buluşturdu.
Hey, dik üçgen olmuştu. Ama bu şekli sevmedi.
Çok dik görünüyordu. Yeniden eşkenar üçgen şeklini aldı ve arkasını döndürdü.
Sağ ve sol köşelerini yukarı kaldırmaya, kaldırmayı denedi. Yine de bir, hatta iki üçgen şekli olmuştu.
Adını bilemedim. Aşağıdaki köşesiyle gövdesini birleştirdim. Yanılmıyorsam ikiz kenar üçgen şekli olmuştu.
En küçük üçgen ise değişimin noktasındaydı.
O an bir ses duydu. Toparlandı, başını kaldırdı ve dinledi.
Sevgi yüklü kanatlarınla kareler ülkesine mutluluk dağıtacaksın.
Dedi aynı ses. Başlangıçta belki bir kareydi. Fakat bir resimli kitap onu nasıl da değiştirmişti.